Ediyorum. Teşekkürler ediyorum. Şimdi e, düğün hazırlıkları için V T R hazırladı arkadaşlarım. Neler yapacağız? Herkes çok panikliyor. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? E, benim yeğenim e, Seda'nın da e, on altı Haziran on altı Haziran düğünü var Allah'ın izniyle. Eda'nın büyüğü Seda'nın e, düğünü var. Biz de aynı e, şeyi yaşıyoruz, heyecanı. Ne yapacağız, ne edeceğiz, kız ne giyeceğiz, nasıl süsleme nasıl olacak diye. Bakalım e, bu yıl trendler ne, neler yapılacak? İzleyelim.
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have
Her gelinimizin renkleri kişi başı on on beş liradan tutun. Osman abilere gelsinler, konuşsunlar.
Hayatınız boyunca aradığınız o beyaz atlı prensi, iyi kalpli periyi bulduysanız ve birlikte yürüyeceğiniz yol arkadaşınıza evet diyeceğiniz o özel anı ölümsüzleştirmek istiyorsanız işte size muhteşem alternatifler.
been. This every time, every time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you, I promise you.
Sizin için düğün organizasyonu yapan Osman Aktaş'ın mekanını gezdik. Birbirinden farklı alternatiflerle süslenmiş o büyülü dünyadan gözlerimizi alamadık. Nasıl bir mekanda düğün organizasyonu yapmak istiyorsunuz? Kır düğünü mü yoksa bir salon düğünü mü? Sade ve klasik sevenler için birbirinden güzel masa düzenlemeleri ve tamamlayıcı özel detaylar.
Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday.
Renkli, şık ve modern bir ambiyansla hem göze hem de konuklarınızın rahatlığına hitap eden tasarımlar. Düğün davetiyesinden özel anlarınızı ölümsüzleştireceğiniz fotoğraf albümlerine kadar en ince detayların düşünüldüğü bir mekanda organizatör Osman Aktaş'a uzatıyoruz mikrofonumuzu ve yılın düğün trendlerini soruyoruz.
Her gelinimizin renkleri, detayları farklı. Dolayısıyla işte e, bu renkte masalarımız var. E, işte gold altın rengi tamamen saraylı. İşte bunların her tonu elimizde mevcut. Yaklaşık bir elli beş altmış bin kişilik malzememiz var. Artık trend değişti. Farklı konseptler, farklı renkler, her şey müşterilerimiz isteyebiliyor. Hayalleri neyse İstanbul'da da bunları gerçekleştirmek çok mümkün. E, sektöründe ilklerine olan bir firmayız. Çok düğün yaptık. Tabii tecrübemiz, bilgi birikimimiz bir hayli fazla. Dolayısıyla aile şirketiyiz de. Daha güzel yönlendiriyoruz.
Çiftler mesela geldiği zaman bir havuz partisinde mesela e, kır düğünü masası istiyorlar mı?
E, istiyorlar ama tabii bu sefer e, zemin havuz başında daha bir krem renkte, oraya daha bir farklı, e, daha baskın bir renkler kullandırmaya çalışıyoruz ki görünsün. E, çimin üzerinde de daha bir açık renkler kullandırmaya çalışıyoruz. Ve burada da o masaların e, demolarını hazırlıyoruz. E, daha önceden yaptığımız ürünlerden örneklerini gösterip yaşatıyoruz. Ve o şekilde ilerliyoruz. Tamamen e, çiftimizin isteğiyle, hayaliyle orantılı e, çok farklı şeylere imza atıyoruz. Ne bileyim işte garsonlara melek e, kanatları takıyoruz. O şekilde bir garsonlar ortada melekler dolaşıyormuş gibi bir servis yapıyoruz.
Osman Bey'le konuşurken gözümüze çok şık bir masa takılıyor. Tamamen altın renginde süslenmiş bu masanın özelliği ne acaba?
İşte farklı böyle ismini veremediğimiz sarayvari otellerimizde, mekanlarımızda e, bunları o konsepte uygun tarihi dokusu olan yerlerde böyle beş kollu, dokuz kollu şamdanlar olarak tamamen gold, işte masa örtüsü, suplası, sandalyesi. Tabii bunların çiçeklerin renklerini değiştirebiliyoruz. İsimlerin baş harfleri geline damatların yazıyoruz. Onlar da nikah şekeri olarak kullanabiliyorlar.
Osman Bey'e kına gecesi alternatiflerini soruyoruz. Kına gecesi alternatifleri de görülmeye değer doğrusu.
İşte kırmızılar. Tabii burada e, sandalyenin arkasına çiçek bağlamışız. Bunu yine kırmızı farklı bir organzaya bağlayabiliriz. E, kırmızı siyah bir kullanmışız. Bunu sırf kırmızıda kullanabiliriz. Tabii uzun masalar, yuvarlak masalar. Tamamen kına ekibimiz geliyor. İşte bir animasyon grubumuzla birlikte kınalar yakılıyor, eğlenceler yapılıyor.
Gördüğümüz bu alternatiflerin bütçesini merak ediyoruz doğrusu.
Kişi başı on on beş liradan tutun işte iki yüz üç yüz liralara kadar gidebilen konseptler hazırlayabiliyoruz ama genelde yaptığımız on beş yirmi lira civarında, işte otuz lira civarında bir konseptlerle devam ediyoruz.
Düğün organizasyonlarını nerelerde yapıyorsunuz Osman Bey?
Sosyal tesislerde yapabiliyoruz. E, kapalı balo salonlarında yapabiliyoruz. Evle kendi bir villa bahçeleri, yazlıklarında, çiftliklerinde olursa oralarda da bunları yapıyoruz. Şehir içi veya şehir dışı değişmiyor. İşte geçen sene Irak'ta da düğün yaptık. Her tarafa gidiyoruz.
Mekandan ayrılmadan önce son zamanlarda herkesin düşlerini süsleyen kır düğünü alternatiflerine de göz gezdiriyoruz.
Böyle fuşya renklerde e, ve fuşyalı beyazlı çiçeklerimizle, hatta bir de güvercin koyuyoruz. E, bu şekilde e, bir kır konseptinde masa hazırlıyoruz.
Osman Bey'in yeni evlenecek çiftlere bir mesajı var.
Bizim gibi firmalardan profesyonelce destek alsınlar. E, çünkü insan hayatında bir sefer evleniyor, bu işin pardonu yok. Dolayısıyla e, Osman abilere gelsinler, konuşsunlar. Kendi kızımız, evladımızmış gibi ilgilenir, elimizden geleni zaten yaparız.
Nişanlı ve evlenmeye karar vermiş çiftlerimize Allah tamamını erdirsin diyor. Osman Bey'den çiftlerimize önerilerini dinlemek üzere stüdyomuza dönüyoruz.
Every time we say goodbye.